Büyük şehrin kalbinde, her sabah olduğu gibi hareketli bir gün başlıyordu. Güneş ışıkları gökdelenlerin tepesinden yansıyor, insanlar işlerine gidiyor, çocuklar okula koşuyordu. Ama bu sıradan görünen sabah, dört özel kahramanımız için hiç de sıradan olmayacaktı. Onlar, her zaman göreve hazır bekleyen şehir kahramanlarıydı. Kırmızı ve hızlı itfaiye kaptan, uzun merdiveniyle her zaman en yüksek binalara ulaşmaya hazırdı. Mavi ve güçlü polis memuru Devriye, keskin gözleri ve hızlı tekerlekleriyle düzeni sağlamak için tetikteydi. Beyaz ve şefkatli ambulans hemşire, sirenini çalmaya ve ihtiyacı olan herkese yardım etmeye her an hazırdı. Ve son olarak, sarı ve yardımsever çekici usta, yolda kalan her araca dostça bir el uzatmak için can atardı. Hepsi karargahlarında beklerken, birden radyodan bir anons geldi.
Dikkat, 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 dikkat! Parkta küçük bir yavru köpek kayboldu. Sahibinin sesi çok üzgün, lütfen yardım edin.
Kahramanlarımız hemen hareketlendi. Bu, onların için sıradan bir gün değil, yardıma muhtaç bir dosta ulaşacakları özel bir görevdi. Anons biter bitmez, dört kahramanımız sirenlerini çalarak ve ışıklarını yakarak hızla yola koyuldular. Amaçları, kaybolan yavru köpeği bir an önce bulmaktı. Polis memuru Devriye önde gidiyor, keskin gözleriyle her köşeyi tarıyordu. İtfaiye kaptan, uzun merdivenini havaya kaldırmış, yüksek noktalara bakıyordu. Ambulans hemşire, şefkatli kalbiyle yavru köpeğin nerede olabileceğini düşünüyordu. Çekici usta ise, güçlü vinciyle her türlü engele karşı hazırlıklıydı. Parka vardıklarında, yavru köpeğin sahibi minik bir çocuk, gözleri yaşlı bir şekilde onları bekliyordu. Çocuk, diye hıçkırarak fısıldadı.
Adı Pati.
Çok küçük ve korkmuş olmalı. Polis memuru Devriye hemen etrafta delil aramaya başladı. Yerde minik Pati izleri buldu. İşte burada. Pati bu yöne gitmiş, diye anons etti. İzler, parkın daha sık çalılıklarla kaplı, az bilinen bir köşesine doğru ilerliyordu. Pati'nin izleri sık çalılıkların arasına girince, kahramanlarımız daha dikkatli olmaları gerektiğini anladılar. Polis memuru Devriye, "Haydi arkadaşlar, küçük Pati buralarda bir yerde olmalı," dedi. İtfaiye kaptan, uzun merdivenini çalılıkların üzerinden uzatarak yukarıdan bir görüş sağlamaya çalıştı. Ambulans hemşire her küçük hışırtıda durup dinliyor, belki Pati'nin sesini duyarım diye umuyordu.
Çekici usta ise, önüne çıkan büyük bir dal parçasını nazikçe kenara çekerek yolu açtı. Herkes tetikte, her yere dikkatle bakıyordu. Birden, çok uzaklardan gelen minik bir hırıltı sesi duydular. Ambulans hemşire fısıltıyla, "Duyuyor musunuz?" dedi. Ses, kalın bir çalılığın hemen arkasından geliyordu. Dört arkadaş, umutla ve dikkatle o yöne doğru ilerlediler. Çalılıklara yaklaştıkça hırıltı daha belirginleşti. Ve evet, bu kesinlikle küçük bir yavru köpeğin sesiydi. Kahramanlarımız çalılığın arkasına geçtiklerinde küçük Pati'yi gördüler. Minik yavru, dikenli bir çalılığın arasına sıkışmıştı ve korkudan titriyordu. Çalılar o kadar kalındı ki, Pati bir türlü çıkamıyordu. Ambulans hemşire endişeyle, "Eyvah, sıkışmış," diye seslendi. Polis memuru Devriye hemen durumu değerlendirdi, ancak doğrudan Pati'ye ulaşmak zordu. Çekici usta, "Benim vincimle dikkatlice çekebiliriz ama dalları kesmek lazım," dedi. Tam o anda itfaiye kaptanın aklına bir fikir geldi. Benim merdivenimin ucundaki kurtarma sepetiyle Pati'yi yukarıdan alabiliriz. Ama önce bu dikenli dalları kesmeliyiz. Hemen işe koyuldular. Polis memuru Devriye, dikkatlice keskin dalları işaretledi. İtfaiye kaptan, merdivenini Pati'nin üzerine doğru uzattı ve sepetini dikkatlice konumlandırdı. Çekici usta ise, vincini kullanarak Pati'nin etrafındaki büyük bir dalı güvenli bir şekilde kenara çekti. Sonunda ambulans hemşire, sepetin içine doğru eğildi ve minik Pati'yi nazikçe kucağına aldı. Dört kahramanımız görevlerini başarıyla tamamlamış olmanın verdiği gururla gülümsüyorlardı. Birlikte çalıştıklarında her zorluğun üstesinden gelebileceklerini bir kez daha kanıtlamışlardı. İtfaiye kaptan,
Unutmayın çocuklar, en zor görevlerde bile ekip ruhu ve dostluk bizi zafere taşır.
dedi. Polis memuru Devriye,
Ve her zaman birbirimize yardım etmeliyiz.
diye ekledi. Ambulans hemşire ve çekici usta da başlarıyla onayladılar. Güneş batarken, kahramanlarımız şehrin silüetine doğru yola çıktılar. Pati güvende, sıcak ve sevgi dolu kolların arasındaydı.
Kahramanlarımızın yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Ekip çalışması sayesinde küçük Pati kurtarılmıştı. Ambulans hemşire minik köpeği dikkatlice çocuk sahibine teslim etti. Çocuk, Pati'ye sarılırken sevinçten gözleri parlıyordu.
Çok teşekkür ederim. Siz gerçek kahramanlarsınız.
Diye bağırdı. Pati de kuyruğunu sallayarak kahramanlarımıza minnetle baktı. Arkalarında mutlu bir çocuk ve sevimli bir yavru köpek bırakmışlardı. Bilirlerdi ki, büyük şehirde her gün yeni bir macera, yeni bir yardım çağrısı olabilirdi. Ama onlar her zaman hazırdılar. Çünkü onlar şehir kahramanlarıydı. Ve ne olursa olsun, her zaman yardıma koşan cesur yürekler olmaya devam edeceklerdi.